Hepinize merhaba. Kariyer ve Gelişim Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben YouTube ekibinden Eyal. Bugün yanımda Amerika'dan mezun e, Ralfi Şalhon var. Hoş geldin Ralfi.
Merhaba Eyal. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi, çok teşekkür ederim. Biliyorsun normalde Amerika'dayım ama şu anda yılbaşını ailemle kutlamak için İstanbul'a döndüm. O yüzden şu an İstanbul'dan konuşuyorum seninle.
O zaman ilk sorumuza geliyorum ben.
Evet.
Dört sene boyunca Amerika'da okudun. Biraz bunlardan bahsedebilir misin? Neler yaptın? Üniversite hazırlıkta neler gerekiyor Amerika'da?
Tabii bahsedeyim. Ee, ben Amerika'da üniversite okumak istediğimi önceden biliyordum. Herhalde liseye başladığım andan itibaren daha yurt dışı düşünerek ilerledim. Ee, benden üç yaş büyük abim Tali daha geçen bir röportaj yaptın onunla da. Ee, İstanbul'da lise sonrası Washington D C'de güzel bir üniversiteye gitti. Ee, ve ben de onun adımlarını takip ederek aynı başarıya ulaşmak istedim. Gerçekten yurt dışında okumak ve kendim okumak güzel bir engel gibi geliyordu bana. Kendimi geliştirmek için çok güzel bir fırsat gibi geliyordu bana. Kendimi geliştirmek için lisede bir sürü şey yaptım. Yani bence en önemlisi İngilizce kitap okumak, İngilizce dizi izlemek, İngilizce film izlemek. Hani İngilizce olabildiğince kelime dağarcığımı geliştirmek bence çok önemliydi bunun için. Ee, sınavlarında ve bütün yaptığım yazılarda üniversitede girmek için çok yardımcı olduğunu düşünüyorum bunların. Sonra bunun harici yapılması gereken hazırlıklar harici tabii ki e, almamız gereken zorunlu sınavlar vardı. TOEFL sınavı gibi, hani İngilizce becerini gösteren, yurt dışı öğrencilerin alması gereken. S A T sınavı zaten koskocaman bir sınav, herkesin alması gereken Amerika üniversitelerine girmek için. E, bunların hepsine zamanlı çalıştım. İki sene öncesinde en az lise bitmeden önce e, tam gaz çalışmaya başlamıştım bunlara. Ve hepsi beraber e, işe yaradı ve istediğim üniversiteye girmiş oldum.
Bir de e, merak ediyorum üniversitedeki deneyimlerini.
Üniversitedeki deneyimlerim mi? Tam daha spesifik olarak merak ettiğim bir şey var mı?
Evet. E, mesela işte şey bu hackathonlara katılmıştın. Başka başka şeyler de vardı anlattığın.
Olu. Hı.
Bunları da
Tabii söyleyeyim. Mesela ben Tufts'ta hem hackathonlardan bahsedebilirim demiştim hem de öğretmen asistanlığından bahsederiz demiştik sana, değil mi? İkisinden de bahsedeyim. Hackathonlar gerçekten çok eğlenceli. Öncelikle bilmeyenler için söyleyeyim. Ben e, tas- şey okudum. Bilgisayar okudum ve kodlama okudum. E, ve lisede bile bunu okumak istediğimi biliyordum üniversiteye geldiğimde. Benim için gerçekten çok çok eğlenceli olan bir aktivite. Ve Tufts'ta da bunu kendimi geliştirecek çok çok fazla fırsat buldum. Ve Eyal'in de burada bahsettiği gibi bence en önemli fırsatlardan biri Tufts'ın verdiği hackathonlardı. Ee, hackathonlar bir tane programlama yarışmasıdır. Ee, Tufts'taki bu yarışmanın adı PolyHack diye bir yarışmaydı.
Ben her sene bu düzenlenen yarışmalara katıldım. Bu yarışmalarda yarıda kalan ve daha çok geliştirmek istediğim bir sürü proje oldu ve ben bunları hayata geçirmeye devam ettim. App Store ve Play Store'da kendi projelerimi yayınladım. Hatta birkaç tane örneğini verebilirim. Onları da soruyordun bana.
Jambler'dan bahsetmiştin. Mesela Jambler'ı
Evet. Jambler aslında bir tane hackathon projesiydi mesela bizim için. Yani normalde sadece yirmi dört saatte çalışan bir tane uygulama olarak çıkarmamız gereken bir projeydi. Çok başarılı olmuştuk ve yarışmanın mobil uygulama ödülünü kazanmıştık. Ve ben bu uygulamayı bu hackathon'da yaptıktan hemen sonra uzun bir süre Hong Kong'da okumaya gittim beş altı aylığına. Ve bu süre içerisinde fark ettim ki bu güzel bir fikir ve ben aslında baştan yaparsam bu uygulamayı ve yeni öğrendiğim bilgilerle daha iyisini yapabilirim deyip üç dört ay üzerinde çalışıp gerçekten bitmiş bir tane müzik keşfetme platformuna geliştirdim bunu. Ve App Store'a yayınladım mesela Jambler'ı ve benim için çok eğlenceli bir tane projeydi.
Biraz da asistan öğrencilik deneyimlerine de girebilir misin?
Tabii ki gireyim. Asistan öğrenci dediğimde yani şimdi üniversite üniversiteye değişebilecek bir konsept olduğunu düşünüyorum. E, Tufts çerçevesinde bahsedersem asistan öğrencilerin işleri şöyle oluyor. E, genelde derslere giriyorsun ve e, mesela öğretmen bir şey anlatırken eğer geride kalan veya anlamamış öğrenciler varsa ve el kaldırırlarsa mesela öğretmen asistanları olarak yanlarına gidip yardımcı olabiliyoruz mesela yardımcı olmaya. E, sınav zamanı gelince sınavlarda etrafta administratör olarak etrafa bakan insanlar oluyoruz. Sınavı okuma vakti gelince sınavı okuyoruz ve not veriyoruz, ödev okuyoruz. Ve bunun haricinde en sevdiğim Office Hour adlı bir tane aktivitemiz var. O da hafta içerisinde ben diyorum ki pazartesileri bu saatle bu saat arası dört saat, perşembe de dört saat. Ben bu ofisteyim ve gelen herkes bana ödevleriyle ilgili, dersle ilgili soru sorabilirler ve o hafta okulda yapılanlar, derslerde yapılanları tekrarlayabiliriz ve üzerinde çalışabiliriz anlamına geliyor. Ee, ben
Bunlar bölümden bölüme değişiyor mu peki?
bölümden bölüme çok değişiyor. Bence Tufts'ta en çok asistanlık gören bölüm zaten bilgisayardı. Yani ben hatırlıyorum, ben üniversiteye yepyeni başladığımda ve bu derslere girdiğimde benim için asistan öğrenciler çok çok önemli bir faktördü. Ee, yani hani bazen küçük soruların oluyor ve şeylerin oluyor ve hani öğretmenleri ve profesörleri rahatsız etmek istemiyorsun, anladın mı? Ben bunu anladım mı, ne olur yani anlamıyorum, doğru başladım mı böyle falan. Yani bir öğrenci olması yanında sonuçta senden sadece bir iki yaş büyük biri duruyor. Dersi yepyeni almış biri duruyor. Onlarla konuşmak ve bunları komünike etmek çok daha kolay geliyordu ve ben de herhalde kendime olan iyiliğini gördüm bu insanların yaptığının ve ben de aynısını devam ettirmek zorunda olduğumu düşündüm altındakilere. Şimdi şunu söyleyebilirim sana.
Asistanlık yaptığım dersler için benim için çok önemli faktörler vardı. Öncelikle derste öğrendiğim bilgiyi daha da katılaştırmış oluyordum, değil mi? Hani bütün dersi bir daha alıyorsun ve bu sefer gerçekten çok iyi dinlemek zorundayım. Çünkü derste soru soran çocuk olduğu zaman ben yanına gidip cevap vereceğim onu, anladın mı? O yüzden bütün o materyali çok daha iyi öğrettiğini düşünüyordum bana asistanlık yaparak. Ee, profesörümle daha yakınlaşmış oluyordum. Yaptığı işleri çok daha iyi anlamış oluyordum. Hani sınav okuma gibi bir zaman geldiği zaman gerçekten o sınavların nasıl yapıldığı, notların nasıl verildiği çocuklara falan gerçekten güzel olduğunu düşünüyordum. Ee, bunlara dayanarak e, eğer asistanlık yapmak istediğim bir ders olduğunu biliyorsam dönem bitmeden önce zaten notlarım iyi olan derslerde profesörlerime gidip bundan bahsederdim. Ben asistanlık yapmak istiyorum. Sizinle çalışmak çok eğlenceli duyuluyor. Ee, çalışabilir miyiz beraber? Ve bir sürü öğretmenim buna evet dedi ve bir sürü fırsatım oldu. Çok fazla derste asistanlık yapmış oldum.
Üniversitede en çok sevdiğin şeyler neydi?
Üniversitede en çok sevdiğim şeyler mi? Düşünelim. Yani üniversitede şunları severdim. Üçüncü senede e, yakın Türk arkadaşlarımla bir eve çıktık. Kampüsün yakınında. Ve bence üniversitedeki en...
Kulüp kurdun hatta mesela. Türk arkadaşlarında bir kulüp kurduğunu söylemiştin bana.
Evet, evet kulübü kurduk. Ama dur, kulüpten de şeyi aslında eve çıktığımda şey demek istiyorum. Yani en keyifli hatıralarım okulda gerçekten başka arkadaşlarımızı evimizde konuk etmek, yemek yapmak. Ee, okulumuzda sıcak akşamlar olduğunda kütüphanemizin çatısına çıkardık ve banklarda saatlerce sohbet ederiz. Sen şimdi neyi anlat dedin bana?
Bir kulüp vardı.
Kulüpleri.
Türk kulübü kurmuştun.
Kulüpler de yaptık. Evet, e, aslında Türk kulübünü benim ev arkadaşlarım kurdu ve ben de ona sekreter olarak katıldım ve e, yardımım olduğunu düşünüyorum. Hatta biz artık üniversiteden yeni çıkarken anca Tufts'ta official bir tane kulüp olarak e, adını verebildik. O yüzden umuyoruz ki bizden sonrakiler hani bunun adını tutmaya devam edecek ve projeler yapmaya devam edecek. Aslında daha büyük parçası olduğum bir tane kulüp olarak Avrupalı Öğrenciler Birliği Kulübü vardı. E, dört sene boyunca çalıştım bu kulübün içerisinde. Ben de sekreter olarak çalıştım onda da. Çok çok eğlenceliydi. Yani Tufts'ın e, Avrupalı öğrencilerinin en az yarısıyla tanıştığımı düşünüyorum ve bu çok iyi bir sayı yani üniversitenin şeyiyle. Çok çok fazla arkadaş yaptım gerçekten. E, herkesin hikayelerini dinlemek, evlerinden şeyler dinlemek çok çok eğlenceliydi benim için bu Tufts'ta.
Bir de e, bu Türk kulübünde yaptığın etkinliklerden bahsedebilir misin? Mesela şey tavla etkinliği yapmıştın.
Evet, bir tane tavla etkinliğimiz vardı. Çok eğlenceli. Hatta fal bakma ve tavla etkinliğiydi. Okulumuzun International Center, pardon çok İngilizce kelime kullanıyorum bazen ama e, uluslararası öğrencilerin olduğu bir tane evimiz vardı. Ve o evde biz genelde Türk Türk e, evi olarak şey yapmak istediğimizde, aktivite yapmak istediğimizde kullanabiliyorduk.
Ve gerçekten bütün Türklere sorduk. Elinde bütün tavla olanlar getirdi. beş altı tane tavla açtık. Ee, bütün herkese tavla öğretme zamanlarımız vardı. Lokum getirdik bir sürü. Türk marketine gittik. Çekirdeğimiz vardı, çayımız vardı. Çok, çok keyifliydi. Bu yaptığımız aktivitelerden biriydi.
Bir yanında her zaman whiteboard taşıyordun mesela. Ondan bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Yani aslında her zaman cebinde bir kağıt kalem taşımaktan çok da farkı yok bunun. İnanıyorum ki söz unutulur, yazı kalır diye çok güzel bir lafımız vardır. Ben proje fikirlerimi çizerek düşünmeyi daha keyifli buluyorum. Ben sonuçta bir web ve uygulama tasarımcısıyım. Ve bir projenin grafik olarak nasıl göründüğü benim için ilk düşündüğüm noktalardan biri oluyor. Bir whiteboard taşımayı seviyorum. Çünkü bazen aklıma bir tane fikir geliyor ve aklımdakileri çizdikten sonra telefonumla resmini çekebiliyorum ve sonra telefonda bu resimlere bakarak birazcık daha grafik olarak düşünmeye başlıyorum ve yani her düşündüğüm beş projeden dördü şeye dönüşüyor. Bu projeyi üzerinde çalışmaya gerek yokmuş. Yani hani hatalarını buluyorum. Yani insanların gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı var mı gibi soruları kendime sormakta daha kolaylık veriyor bana. Yani tekrar whiteboard'un yanında olması benim için beyin fırtınasını daha hızlandırıyor ve daha daha iyi fikirler bulmama yardımcı oluyor. O yüzden o yüzden bunu yapıyorum.
Hatta mesela bahsetmiştim bir röportajında. İşte arkadaşlarının ne kadar sürede geleceğini hesaplıyordun.
<laughs> Evet, evet öyle eğlencesine yani. Sonuç olarak benim için kendi projelerim, tamam mı? Ee, kendi yaptığım projeler. Yani ödev değil, anladın mı? Hani üniversitede çok fazla ödev var belli. Bunu yap diyor, tamam yap. Ama tamamen kendi karar verdiğin bir tane küçük proje bile olsa sıfırdan yapıp bitirmek ve insanlara göstermek çok eğlenceli bir şey. Sen de bir tane sonuçta content creator olarak bunu bilen birisin zaten. Tamam mı? Sıfırdan bir şey yapmak ve tamamen sen yaptın diye göstermek çok eğlenceli. E böyle eğlenceli bile, sadece bir iki arkadaşını bile güldürtebilecek küçük bir tane aktivite yapmak çok eğlenceliydi benim için. Ve ve çok mutluyum ki böyle bir şey yapacak gücüm ve bilgim var artık, anlıyor musun? Yani oturup sadece iki üç saatte insanlara komik olabilecek bir tane telefon uygulaması yapabiliyor olmam eğlenceli oluyor. Ve evet, sana orada bahsettiğim projede, işte <laughs> röportajda bahsettiğim projede gerçekten habire evimize geç gelen bir tane arkadaşın saat kaçta geleceğini yazıyordun telefonumuza ve aslında saat kaçta geleceğini haber veriyordu telefon. Yani böyle <laughs> anladın mı? Yani on beş dakika diyordu, yirmi üç dakikaya çeviriyordu çünkü bir tane fonksiyon yazmıştım orada şey yapsın diye falan. Bunun gibi eğlenceli projeler.
Peki şimdi pandemi dönemin nasıl geçiyor?
Vallahi yani, e, nasıl diyeyim? Yani iyi geçirmeye çalışıyorum. Herkese etkilediğini biliyorum pandemi döneminin. Zoom hayatına alıştım. Alışmamak mümkün değil zaten, değil mi yani? Hani ben özellikle teknoloji okuyan biri olarak herkesten bir adım önde olmaya çalışıyorum bu durumda. Beni çok et-, etkilemesine izin vermemeye çalışıyorum. Yani kendimi New York'ta buldum yakın zamanda, değil mi? Pandemi başladıktan sonra mezun oldum ve sonra New York'a taşındım. Ee, yeni bir tane işe başladım ve yani iş arkadaşlarımla çok güzel internetten, Zoom'dan konuşuyorum, ediyorum ama henüz yüz yüze bile tanışacak fırsat bulamadım kendileriyle.
Yani nasıl geçiriyorum? Gerçekten yeni işimde yapabildiğim en iyisini yaparak geçiriyorum. Uzakta oldum ama her gün temasta olduğum ailemle konuşarak geçiriyorum. Yani sonuçta farklı bir kıtadayım ve onlar da evde ve çok çıkmak istemeyen insanlar. Ve onların da hayatını keyifli geçtiğine emin olarak geçiriyorum.
Şimdiki işinden de bahsedebilir misin?
Ve böyle. Tabii bahsedeyim. Şu anda Talos adlı bir tane şirkette web tasarımcısı olarak çalışıyorum. Şirketimizde on üç kişiyiz ve New York ve İsveç'te ofisleri olan bir tane şirketiz. Şirketim cryptocurrency exchange ile ilgileniyor. Yani Bitcoin, Ethereum gibi şeylerin alış satışı ile ilgileniyor. Biz şirketlerle anlaşıyoruz, insanlarla değil. Yani sen A L olarak gidip bizim platformumuzu kullanamıyorsun. Ama sen senin büyük bir tane şirketin varsa gerçekten kripto para alış satışı ile ilgilenen ve daha büyük paralarla ilgilenecek olan insanlar varsa biz onlara yazıyoruz ve onlar bizim platformumuz üzerinden bu alış satışları yapıyorlar ve çok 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 basitleştiriyoruz bunu. Yani hani sen gerçekten bir Bitcoin almak istiyorsan bizim sitede beş saniyelik süren bir tane proses oluyor senin için. Yani böyle bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Bence benim için yepyeni üniversiteden çıkmış biri için gerçekten bu kadar büyük paraların döndüğü ve yazdığım kodun çok önemli olduğu bir tane durumda buluyorum kendimi. O yüzden çok mutluyum. Bence bence doğru zamanda doğru yerdeydim. İyi bir tane olanak bulduğumu düşünüyorum kendime ve kendimi geliştirmek için çok kullanıyorum şu anda bunu.
Son olarak e, senin gibi kodlamaya ilgi duyan gençler için ne gibi tavsiyeler verirsin?
Düşünelim. Ben kodlamaya çok önce biliyordum kodlama yapacağımı, değil mi? Sana da söylediğim gibi. Yani ben ortaokulda bile Scratch gibi, hiç biliyor musun Scratch'ı mesela?
Scratch'i duydum ben.
Ya ben Scratch'i ilk kullandığımda benim için altıncı sınıftaydım. Ve galiba o günden beri inanamamıştım yani. Çok eğlenceli bu dedim. İnanamıyorum yani. Ben bunu iş olarak yapan insanlar mı var? İnanılmaz dedim yani. Şöyle tavsiyeler verebilirim. Öncelikle bilin ki kolay değil. Kodlama yapmak kolay değil. Ama bence kodlamayı benim için eğlenceli yapan şeylerden biri de bu. Hani herkesin yapabileceği bir şey değil. Küçük problemleri çözmek ve bunlarla çok keyif alan insanların yapabileceği bir şey. Ve bazı spesifik insanlar ki siz de onlardan biri olabilirsiniz. Eğer öyle biri olduğunuzu fark ederseniz kesinlikle yapın. Tavsiyem ve demek istediğim şu. Bence kodlama bir yan dal veya bir hobi olarak değil de biraz daha kendini tamamen içine verip iş olarak yaptığın zaman çok çok ilginç bir iş. Ne kadar kendini içine verebilirsen, kendini geliştirmek için yeni yönleri araştırmak için heyecanlanırsan o kadar çabuk geliştirebilirsin kendini. Bence herkes kodlamayı denemeli ama unutmamak lazım ki kodlamak herkes için değil. Tavsiyem şu ki deneyin, yeni şeyler öğrenmeye hazır olun. Kodlama çok hızlı ilerleyen bir şey. Bugün kullandığın şey iki sene sonra tamamen farklı bir şeye dönüşüyor ve onu öğrenmek zorunda kalıyorsun. Yani habire değişen bir dil gibi düşünebilirsin. Ee, internet, internet inanılmaz bir şey. Yani kodlama öğrenmek isteyen biri olarak internette bedava bulabileceğiniz o kadar fazla şey var ki.
olasılık var ki öğrenmek için. Bunları kullanmasını bilin diyorum. Ve kendi portfolyonuzu geliştirip kendi küçük projeleriniz üzerinde çalışın. Ve eğer sizin için keyifli geliyorsa bu, o zaman herhalde üniversitede de bunun eğitimiyle devam edin. Kendinizi bir kodcu yapabilirsiniz.
Konuk olduğun için teşekkürler Ralfi.
Bir şey değil, ne demek?
Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videolarda.